Herkese merhaba. Bugün çok önemli bir konuyu ele alacağız. Bütün dünyanın ve Türkiye'nin gündeminde tek bir başlık var: koronavirüs. Koronavirüsten nasıl korunacağız? Koronavirüs nasıl yayılıyor? Ve tabii ki Türkiye'de de artan vaka sayıları var. Net bir rakam e, paylaşamıyorum şu anda çünkü rakamlar anlık olarak güncelleniyor maalesef ki. Kiminle birlikteyim? Benim e, çok yakinen tanıdığım, mesleki tecrübelerine çok güvendiğim ve tabii ki koronavirüsle ilgili uzmanlık alanı olan e, kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanı doçent doktor Aytuğ Altundağ hocamla birlikteyim. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, sağ olun.
Kanalımıza hoş geldiniz ama e, biz de çok teşekkür ediyoruz bize kıymetli vaktinizden ayırdığınız için.
Hoş bulduk.
Çünkü biliyorum ki çok fazla meşguliyetiniz var şu anda. Geceniz gündüzünüze karışmış durumda. Çok önemli sorular var. Çok merak edilen sorular var. Onların hepsini hızlı hızlı e, size sormak istiyorum ve kıymetli bilgilerinizden yararlanmak istiyorum. Gündemin en önemli başlıklarından bir tanesi bu. Bu koronavirüsü öncelikle nasıl yayılıyor? Çünkü işte maske kullanımı, eldiven kullanımı, açık havaya çıkmalı mıyız, çıkmamalı mıyız tartışmaları, nasıl yayılan bir virüs bu? Nasıl bir virüs yani?
Bir kere bu koronavirüsü bilim kurulu artık açıklamaları da yaptı. Ben tekrar söylüyorum, çok önemli. Bilim kurulunun açıklamalarını mutlaka takip edelim hep birlikte ve bilim kurulunun açıklamalarıyla da biz bilinçlendirmeye devam edelim. Bu koronavirüsü birbirimizi bilinçlendirdikçe, önlemlerimizi aldıkça yayılımını durduracak bir hastalık. Nasıl yayılıyorun? En temel başlığı önce bilinçlenme. Çünkü biz bu hastalığı bilinçlenerek durdurabiliriz.
Hı hı.
Bilinçlenmeden durduramayız. Bilgi karmaşası oluyor. Bir, damlacık yoluyla yayılıyor bu. Bu bir üst solunum yolu enfeksiyonu gibi başlayıp hemen hızlıca akciğerlere doğru gidiyor.
Hı hı.
Zaten asıl problem de akciğerdeki A C iki enzimi dediğimiz epitelinde, solunum hücrelerinin epitelinde duran enzime yapışıp oradan da akciğere doğru hızlı bir enfeksiyon tablosu yapıp zatürre yol açıyor.
Hı hı.
Sonrasında da solunum yetmezliği yapıyor. Ama ilk bulgularında en, en sık ne var? Ateş var. O yüzden bu damlacık yoluyla, temas yoluyla hızlı bir şekilde yayılıyor. Bundan mutlaka sosyal mesafeyi dememizin nedeni bu.
Hı hı.
Yani aramıza iki metre mesafe koyalım, bir buçuk metre mesafe koyalım. Evet, ideal mi değil mi tartışması değil. Şu anda da biz böyle uzak, evet.
Uzandım biraz, evet.
Ben sizle konuşmadan önce, konuşmadan önce ne yaptım?
Ama kamu hizmeti yapmaya çalıştığımız için maskenizi çıkardınız.
İşte has, maskemi çıkarıp geldik. Maske izlerini hala görüyorsunuz. Niye? Çünkü hastalara burada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, bir yandan bu maskenin özellikle öksüren, aksıran insanların takmasını çok istiyoruz. Gene başa dönelim. Niye? Çünkü bu damlacık yoluyla yayılabiliyor. Hasta bireylerin de başkalarına bulaştırmama konusunda dikkatli olmalarını istiyoruz. Burada çift taraflı hem biz kendimizi koruyacağız hem de hastalanabiliriz. Hastalanmak bir ayıplanacak bir durum değil. Hastalananı bir böyle, e, yaklaşımla damgalamak da doğru değil. Yani sürekli böyle bir, e, kimlikle işte kim hastalandı, e, şu meslekten şu hastalanmış, şuradan şu hastalanmış gibi açıklamaları da doğru değil. Kimse kendisi hasta olmayı istemez. Dolayısıyla hastalanmış bireyin Ee, biz nasıl hastalanmış bireyi damgalamıyorsak hastalanmış bireyin kendisi de bunu etrafa yaymama konusunda dikkatli olması gerekiyor. Bu çok önemli. Bu dönemde sosyal mesafe kavramı, kişisel hijyen kavramı, bunlara mutlaka uymamız gerekiyor.
Hı hı.
Ellerimizi yirmi saniye süresince, yani bir sosyal el yıkama vardır, bir de hijyenik el yıkama vardır. Bu dönemde hijyenik el yıkamaya geçmemiz gerekiyor. Ellerimizi yirmi saniye süresince yıkamamız gerekiyor. El yıkama, yıkayamadığımız durumlarda toplu taşıma araçları veya başka yerlere kullandığımızda dezenfektanları kullanmamız gerekiyor. Ya da yüzde seksen alkol içeren kolonyayı da kullanmamız gerekiyor. Bunların hepsini kişisel hijyenimiz yönünden dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle bu virüste bugün maalesef e, dün gece Sayın Bakanımız ilk vefatımızı, ilk kaybettiğimiz hastayı açıkladı.
Hı hı.
E, şimdi ondan sonra da e, çeşitli yaklaşımlar oldu. Aa, zaten seksen dokuz yaşındaymış, yaşlıymış gibi.
Tam olarak onu soracaktım.
E, şimdi, e,
Gençler hiç risk altında değil mi?
şimdi gençlerden pek çok immün sistemi problemli olan hastalarımız var. Bağışıklık sistemini çeşitli hastalık geçirmiş gençlerimiz var. Çeşitli ilaçlar kullanan gençlerimiz var. Evet, çocuklarda ve gençlerde kırk yaşın altında ölüm oranlarımız çok düşük net olarak. Bu bizim için sevindirici bir gelişme.
Görece sevindirici.
Ama bu demek değildir ki buradan bilgiler yanlış alınıyor. Hiç çocuklar hastalanmıyor, hiç gençler hastalanmıyor gibi yaklaşımlar çıkmaması gerekiyor. Bunlar da binde iki oranında şu anki rakamlarla. Her gün rakamlar değişiyor. seksen yaşın üzerine çıktığımızda ölüm oranı yüzde on beşlere çıkıyor bu virüsten. Demek ki arada bir otuz kat risk faktörü var. Fakat arada bazı nüanslar var. Mesela sigara içenlerde bu hastalığa yakalanma riski ve bu hastalığın ağır seyretme riski çok yüksek. Ağır seyretme riski çok yüksek. Ölümler incelenmiş. Akut solunum yetmezliğine giren vakaların çoğunda sigara öyküsü var. Hatta sigara içenlerde, koronavirüs enfeksiyonu kapıp sigara içenlerde sigara içmeyenlere göre akut solunum yetmezliğine girme riskinin on dört kat daha fazla olduğu ortaya çıkmış. Dolayısıyla bazı risk gruplarını iyi tanımlamak gerekiyor. Yaşlı olmak tek risk faktörü değil. Ek hastalıklarınızın olması da önemli bir risk faktörü. Ne gibi? Hipertansiyon gibi, kalp hastalığı gibi, şeker hastalığı gibi, ee, bunun dışında solunum hastalıkları gibi, K O A H gibi veya kanser tedavisi görmek gibi. O yüzden panik olmadan ama bana bir şey olmaz rehavetinin bize en büyük sıkıntıyı yapacak olan şey bana bir şey olmaz rehavetidir. Size her şey olabilir. Panik olmayın çünkü bugün artık İtalya'da otuz binli rakamlara ulaştı vaka sayısı.
Ölümlerin Çin'i geçeceğinden endişeleniliyor. Ama orada da bir vakayla başlamıştı hikaye. Tek vaka otuz sekiz yaşında bir erkek hastayla başlamıştı. Bu kişi on altı kişiye yaydı ve daha sonra logaritmik bir artış oldu. Çok hızlı bir artış oldu. O yüzden bizde de bana bir şey olmaz, nasıl olsa gençlere dokunmuyormuş dememek gerekiyor. Çünkü bizde gençlerle yaşlılar büyük aile ortamında iç içeler.
Evet.
Küçük ailelerimiz yok bizim, büyük ailelerimiz var. O ailenin içinde üç kuşak beraber yaşayabiliyor. Yani büyük anne, anne baba ve torun aynı ev ortamında sıklıkla yaşıyor. Dolayısıyla çocukta da olsa, gençte de olsa bu anında o evin yaşlı bireylerine geliyor. İkinci bir nokta, biz burada hep tabii ki istatistikleri konuşuyoruz.
Tabii.
Ama sonuçta o evde bir insanın vefatı bile bir dramdır. Yani, e, bun, inşallah böyle bir şey, inşallah böyle bir şey yaşamayız.
Tabii. Her rakam bir hayat.
Yani ama sonuçta bu rakamlar yükseldiği zaman, şimdi İtalya'da bakın üç bin tane deniyor, e, vefat eden kişi sayısı.
Can onlar yani.
Ama bu üç bin tane aileye bu travmanın yaşanması demek. O yüzden şu dönemde bütün davranışlarımızı değiştirelim. Sonra normal hayatımıza gene döneceğiz. Bu salgınla mücadele ettikten sonra gene sosyal mesafemizi aradan kaldıracağız.
Evet.
Gene birbirimize sarılarak, gene birbirimize öpüşerek, gene birbirimize tokuşarak, iletişimde tokalaşarak, e, etkileşimde bulunacağız. Ama bu dönemde yapmamız gereken en önemli şey sosyal mesafeye uymak, kişisel hijyenimize uymak, kişisel hijyenimize, etrafı enfekte etmemek için. Bir de bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak gerekiyor. Bununla da ilgili çok fazla maalesef bilgi kirliliği var bağışıklık sistemiyle ilgili. Temel öneriler. Şimdi domuz, e, korona hastalığında, koronavirüs hastalığında en önemli bulgu yüzde seksen oranında ateş.
Evet.
E, dolayısıyla
Hocam şimdi bir dakika, üç tane farklı başlık söylediniz.
hı,
Bunları biraz açmak istiyorum. Şimdi ateş, ateş dediniz, akciğere entegre oluyor ve birden yayıyor dediniz.
hı,
Bu semptomları kaç gün içinde görüyoruz? Bir hani biraz da herkes de aman ben korona mıyım deyip hastanelere akın ediyor ama kendimiz de gözlemleyeceğiz ya, o ateş demişken o kaç gün içinde kendini gösteriyor?
hı hı. Ee, bu virüsün, bu virüsün kuluçka süresi on dört güne kadar uzayabiliyor. Dolayısıyla sizde enfeksiyon başlayıp sessiz durduğu dönem üç günden, iki günden on dört güne kadar durabilir. Yani bu dönem kişiden kişiye değişiyor.
Hmm.
Net bir bulgu yok ama şunları biliyoruz. Bu enfeksiyonda yüzde seksen oranında ateş görülüyor. Çok yüksek oranda ateş görülüyor. Buna beraber, e, yorgunluk hissi, halsizlik hissi sıklıkla görülüyor. E, ek olarak, e, boğaz ağrısı, nefes darlığı ve öksürük, kuru, kuru öksürük. Aslında kuru öksürük, Ateş, nefes darlığı bizim ana şüphelenmemiz gereken durumlar. Bu artık tablonun akciğerde olduğunu gösteriyor. Bunun dışında ishal bile gözükebiliyor bu hastalıkta. Bulantı bile gözükebiliyor. Ama şey, burun akıntısı hafif, burun tıkanıklığı, burun akıntısı oluyor ama çok nadiren oluyor.
Burun akıntısı.
Daha düşük oranlarda oluyor. Burun tıkanıklığı daha fazla oluyor. Boğaz ağrısı, boğazda bir kuruluk hissi daha fazla oluyor. Ama bunların hepsi farklı hastalıklarda da görüldüğü için ve insanların da panik olmaması adına bu ayrımları iyi yapmak lazım. Genel durumunuzda genel yoğun bir halsizlik, ateş, kuru öksürük, nefes darlığı varsa e, şimdi artık bir süre sonra bence şu önemini kaybedecektir. Şu soru, son dönemde yurt dışında bulundun mu sorusu bir süre sonra yakın zamanda artık önemini kaybedecektir.
Çünkü salgına dönüşeceği için mi diyorsunuz?
Çünkü e, bu sayılar arttıkça e, ve bu kişiler aramızda gezmeye başladıkça e, o öyküdeki o sorgulama e, önemi yitirecektir.
Maalesef.
Bundan sonra tabii planlamalara bakmak lazım. Yani burada e, kriterler olarak test kriterlerinin nasıl e, güncelleneceğini de, kimlere test yapılmalı kriterlerin nasıl güncelleneceğini de bilim kurulu karar verecektir. Tekrar tabloyu analiz edecektir. E, burada e, kişilerin, e, toplumumuzun, vatandaşlarımızın kriterlerin değişmesi ve koşulların değişmesiyle ilgili de panik olmaması gerekiyor. Çünkü tablo değişiyor her gün. Yani dünyada da böyle oldu. Bu doğal bir süreç. Rakamlar arttıkça, hangi şehirlerde bunun yaygınlaşmaya başladığı tespit edilmeye başladıkça bazı kriterler değişebilir. Bunlara hazırlıklı olmamız lazım. Bu bizim davranışlarımızda bir değişiklik gerektirebilir. Belki bir süre daha izole bir yaşama geçmemiz gerekebilir. Virüsü daha iyi tanımamız gerekiyor. Evet, yazıları görüyoruz, yayınlar düşüyor. Çin'in başarısı bizim için çok umut verici. Çünkü Çin çok büyük bir rakam.
Nasıl bir başarıdan bahsediyoruz hocam burada?
Çin şu anda artık neredeyse günlük yayılımı, günlük yeni vaka sayısı çok düşük.
Ya, hızlı ya, yayılma hızını yavaşlat.
İşte yirmi iki vaka günlük, on vaka gibi. Yani İtalya'da günlük iki bin yedi yüz yeni vaka, iki bin yeni vaka gibi böyle rakamlar açıklanırken Çin'de bu rakamlar çok daha düşük rakamlara geldi ve çoğunluğunu taburcu etti. Yani vakaları kapattı. Açık vaka ve kapalı vaka diye bir durum var. Yani hastalığın devam ettiği durumlar var. Bir de hastalığın tamamen iyileşip şifa ile taburcu olan vakalar var. Bu bizim için çok önemli. Dolayısıyla Çin'de, Japonya'da bu hastalığın yayılım hızlarının çok yavaşladığını, neredeyse artık yeni vakaların görülmemeye başladığını, çok çok az yeni vaka görüldüğünü ve e, takip ettikleri vakalar üzerinden istatistiklerin devam ettiğini görüyoruz. Bu bizim için sevindirici. Demek ki doğru önlemleri alırsa, doğru ilaçlar varsa, doğru ilaçlar kullanırsa, pek çok da ilaç tedavisi denendi. Diğer hastalıklarda kullanılan, işte AIDS'te kullanılan ilaç kullanıldı, domuz gribinde kullanılan ilaç kullanıldı, mevsimsel gripte kullanılan ilaç kullanıldı, Ebola'da kullanılan ilaç kullanıldı, sıtmada kullanılan ilaçlar kullanıldı. Bunların kombinasyonları kullanıldı ve yeni yeni şimdi çok daha az yan etkiye sahip işte mevsimsel gripte kullanılan bir ilacın da başarılı olduğunu e, söylüyorlar.
Aşının bir süre sonra geleceğini biliyoruz. Hani bu konuda zaman bildirmek e, bir manipülasyon olur. O yüzden zaman bildirmemiz yanlış. Yani bilemeyiz şu anda. Ama farklı ülkelerin farklı çalışmalarla aşıya onay almaya çalıştıklarını biliyoruz. Dolayısıyla hem hastalanmamış kişilerin bağışıklanması anlamında hem de hastalanmış kişilerin tedavisi anlamında umut verici gelişmeleri her gün görüyoruz. Ama bu demek değildir ki biz şu anda salgını yeni yaşayan bir ülkeyiz. Bakın biz ne oldu? Bütün ülkeleri hep inceledik gözümüzün önünde. Önce Çin'i gördük. Çin'den sonra İran, İtalya, şimdi İspanya salgınına bakıyoruz. Almanya'nın yöntemlerine bakıyoruz. Bu bizim için bir şanstı. Bize bir zaman verdi. Yani bu bize uğramaz. Hani bizim genetik yapımız bu, böyle bir şey yok.
E, maalesef bunu diyen insanlar da var ama dışarıda.
Bize de gelir. Yani olabilir ama şöyle şimdi e, ben şöyle bakıyorum. O yüzden bu konularda hiç kesin konuşmayalım. Çünkü virüs evet eski koronavirüs ama bu yeni koronavirüs enfeksiyonu daha değişik davranıyor. SARS bir, SARS iki olarak da adlandırılıyor. Yani iki bin iki iki bin üçteki SARS yapan, SARS hastalığını yapan koronadan daha farklı, mutasyona uğramış bir şekli. Dolayısıyla o SARS'ta mesela tüm dünyada sekiz bin kişi de görüldü, sekiz yüz kişi öldü. Bugün rakam herhalde iki yüz bin kişiye doğru gidiyor. Yani tüm dünyada görülme sayısı sekiz bin kişiden iki yüz bin kişiye doğru şu anki rakamlarla diyoruz. Bir de tanı konulmamış ve salgının devam ettiğini düşünürsek bu salgın kapandığında, bittiğinde kaç vakayla kapatacağımızı süreci bilmiyoruz. Dolayısıyla henüz tam bilmediğimiz bir konuda olmaz, olur, şu kan grubuna gitmez, şu genetik yapıya gitmez diye konuşmak çok erken. Yani yanlış yönlendirme olur. Bunların şöyle zararı olur. Bizi rehavete kaptırır. Çünkü hemen biz öğrendik mi, aa tamam bize bir şey olmuyormuş. O zaman biz ne yapalım? Avrupa'da geziye gidelim. Nasıl olsa fiyatlar da düştü. Yani bu böyle bir ay öncesinde böyle şeyler konuşulabiliyordu. O tür şeylere girmemek lazım. Şu anda on dört kuralı bakanlıkta ve sosyal mesafe, kişisel hijyen ve bağışıklık sistemimizi güçlü tutmak.
Orada e, bölmüştüm, bazı başlıkları açmıştık.
Hı.
Bir takım manipülasyonlar var. Bağışıklık sistemiyle ilgili çok fazla kirli bilgi dolanıyor dediniz.
Evet.
Doğru bildiğimiz yanlışlar ya da doğru söylenilen ama aslında yanlış olan şeyler neler mesela uyaracağınız, uyarılarınız?
Şimdi orada da mesela hep biz teyit etmeye çalışıyoruz. Çok farklı kaynaktan teyit edip öyle paylaşmak güzel, daha doğru oluyor.
Hı hı.
Daha hap bir bilgiyi veriyor. Mesela en son tabii herkes bu hastalıkta ateş bulgusu çok ortaya çıkınca, çünkü yüzde seksen ateş var denince ateş düşürücü ne kullanılmalı sorusu soruldu. Ateş düşürücü. Sonra bakıldı, e, ibuprofen içeren ateş düşürücülerle parasetamol içeren ateş düşürücülerin ayrımı tartışıldı. Çok yakın zamanda Fransa Sağlık Bakanı da bir nörologtur kendisi. Dedi ki parasetamol içeren ateş düşürücüleri tercih edelim, ibuprofen içerenleri tercih etmeyelim dedi. Ee, sonra birkaç bilim insanı bunun yeterli çalışması yok diye açıklama yaptı. Fakat en son Dünya Sağlık Örgütü sözcüsü de biz ateş düşürücü olarak parasetamolu Kullanalım. Parasetamol e, e, daha emniyetli dedi. E, birkaç çalışma var çünkü. E, buradaki felsefe de şu: ibuprofen etken maddesinin, ateş düşürücü olarak kullanılan ibuprofen etken maddesinin A C E iki yani virüsün girmek için kullandığı enzim yolunda o enzim düzeyini yükselttiğini tespit etmişler. Dolayısıyla bunu yükseltirse virüs daha rahat yayılabilir, daha ağır seyredebilir nedeniyle biz ne yapacağız? Kafamıza göre kendimiz birinci basamakta doktora danışmadan, doktor uygun görmemişse ateş düşürücü alıyorsak parasetamol alacağız. Bu dönemde floramızı bozmamaya çalışacağız.
Ki bunu tavsiye etmiyorum.
Çünkü bize
Yine de doktor e, tavsiyesiyle, doktorunuza danışarak ilaç alın.
tabii ki hani bak danış, evet.
Ama yani orada bu iyiymiş, bu kötüymüş bilgilere girip ilaç almamak gerektiğini aslında vurguluyoruz.
O yüzden evet. Evet. Aynı şekilde yanlış bilgilendirme toplumdan topluma gidiyor. İşte alkol bunu öldürür dedik. Doğru. Ne yaptılar? Mesela İran'da maalesef o alkolle işte kolonya içme vesaire içmeye bağlı ölümler oldu. Yani e, işte ağzımızı şununla gargara yaptığımız iyi olur, bunu öldürür gibi değil. Çünkü oradaki florayı, bizim kendi floramız, koruyucu bir floramız var. O floramızı temiz tutmak, direncimizi artırmak lazım. O florayı bozacak her tür davranıştan da kaçmak gerekiyor. Bitki çaylarını bu arada içebilirsiniz ama böyle bu bin, bu şuna koronaya karşı korur, şu gıda koronaya karşı çok koruyucudur değil. Ba- kendi floramızı, oral floramızı, bağırsak floramızı, vücut direncimizi tutacağız. <clears throat> D vitaminini yüksek tutarız. Balık yağının faydası var. Net olarak biliniyor. Ee, tabii ki C vitamini desteğinin de faydası var. Öncesinde almanın faydası var. Sigara içenlerde C vitamini çok yoğun kullanılıyor. Fakat C vitamini biliyorsunuz depolanmayan bir şey. Yani yağda eriyen vitaminler ve suda eriyen vitaminler var. Dolayısıyla C vitamini günlük olarak almak gerekiyor. Öncesinde kullanmanın faydası var. Ama dediğim gibi bunun en önemlisi ne kadar az kişiyle temas ederseniz virüse yakalanma şanssız, şanssızlığınız da o kadar az oluyor. Yani o kadar önemli. Sosyal mesafe. Şu anda bizim bu salgını önlememizin en başarılı yolu evde kalmak.
Peki dışarı çıkmak zorunda olanlar ne yapacak?
Onlarla ilgili kademe kademe gelecektir. Yani devlet bu dönemde destek olacaktır.
Hı hı.
Özel sektör de bence yönlendirmeye başladı yavaş yavaş. Hani mecbur olmadıkça insanları dışarı çıkmama konusunda destek oluyorlar. Bence onların da işte mümkün olduğu kadar az vakit geçirip, az kişiyle görüşüp tekrardan eve geri dönmeleri lazım.
Peki o kişisel hijyenimizi dışarı çıktık geldik ya da işe gidiyoruz geliyoruz. İşte sadece el yıkayarak e, ve işte alkollü e, dezenfektanlar kullanarak mı sağlayacağız? Yoksa atıyorum mesela tuzlu suyla gargaralardan bahsediyorlar, sirke sularından bahsediyorlar ki siz floranın önemine değindiniz.
Yüzeylerde de hayır, hayır onların onların e, floramız, bizim floramız, kendi floramız en iyi koruyucu duvardır. O floramızı dengelememiz gerekiyor.
Hı hı.
Mesela o florayı bozan, benim tabii sigara içen hastalarım bana hep kızıyorlar ben bu açıklamayı yapınca. Bu dönemde Sigara içmememiz gerekiyor. İçmeyin sigara. Sigara, evet, şimdi ben bu bir davranış olduğunu biliyorum.
Tamamen mi kes? <laughs> Tamamen mi?
Bunun da zor bir davranış olduğunu biliyorum. Yani aman hocam sen söylüyorsun da biz nasıl bırakalım? Fakat datalar bunu gösteriyor. Yani o florayı bozmamanız gerekiyor. Ee, ağzımızda sürekli nemli tutmamız önemli. Su, su içmemiz çok önemli. Yani oranın kuru olmaması, sürekli su içmemiz çok önemli. Ee, bunları yapabilirsek, ağzımızı nemli tutabilirsek tükürük salgısıyla, tabii ki bunların hiçbiri yüzde yüz koruyucu demek değildir. O, bazı insanlar işte çok hafif geçirecek, kişisel immün sistemi daha güçlü olanlar, bazı insanlar çok ağır geçirecek. Yaş bunlar arasında en önemli risk faktörü.
Peki şunu bir kez daha sormak, daha açığa kavuşturmak için, e, istiyorum.
Hı hı.
Şu an tartışılan meselelerden bir tanesi satır arasına geçti ama, e, kan grupları üzerinden risk grupları oluşturma furyası çıktı. Kan grubu, e, risk etkiliyor mu ya da mesela belirli kan grupları daha çabuk mu iyileşiyor ya da bağışıklık üzerinde kan gruplarının bir etkisi var mı?
Hı hı. Şöyle, bununla ilgili bir çalışma var ama e, bu yeterli datayı sağlamaz.
Hı hı.
Yani tüm dünyadaki salgın bittikten sonra ancak buna dair bir şey söylemek lazım. Yani sıfır R H grubu, pozitif grupla A grubu arasındaki fark, evet, bir çalışmada söylenmiş olabilir ama o çalışma bize tüm tabloya ilişkin bir bilgi vermez şu anda. O yüzden ona kapılmamak lazım.
Pekala, yani kişi on dört gün, şu da çok önemliydi söylediğiniz şeyler açısından. Ee, yani bazısı o ateş ve bahsettiğiniz, sıraladığınız belirtileri, kuru öksürük, boğaz ağrısı, ateşi ikinci günde göstermeye başlayabilir. Bazısı da on dördüncü günden sonra da çıkabilir.
Evet. O yüzden on dört gün kuralı var. Yani bu virüs asemptomatik olarak, kuluçka süresi olarak sizde çok uzun süre be-, bekleyebilir.
Hı hı. Ve, e, bir soru daha soracağım. Sigarayı da söylediniz. Kuru öksürükle, e, normal öksürük farklı bir öksürük. Ya bunun nasıl ayırt edeceğiz?
Şimdi tabii, şimdi, şimdi şöyle, tabii bu dönemde artık herkeste bir strese bağlı bir öksürük de başladı.
Çünkü alerji mevsimindeyiz de aynı zamanda.
Yani sinirsel öksürük dediğimiz böyle, e, yani kişiler böyle boğazında bir gıcık olsa <coughs> yapınca ben öksürüyor muyum acaba deyip işte başım mı dönüyor, ateşim mi var?
Nefes mi alamıyorum, ateşim mi var?
Yani doğaldır. Bunların hepsi doğaldır. Ee, burada kuru kesemediğiniz, yani sizin o refleksi engelleyemediğiniz ve yavaş yavaş böyle daha buradan hissettiğiniz, yani boğazınızda bir gıcık tek şeklinde değil de boğazınız böyle <clears throat> diye temizler gibi değil de daha böyle akciğerden hissettiğiniz bir öksürük bu.
<clears throat> Bu değil.
Ee, ve bunun sürekli daha uzun süren bir öksürük. O yüzden her öksürükte de şu anda <laughs> alerji mevsiminde de tam başladık, maalesef artacaktır. Mesela hapşırma varsa, hapşırma çok koronavirüs enfeksiyonunda yok. Yani hapşırmayla, boğazda kaşıntıyla, gözde kaşıntıyla olan bir öksürük daha çok bizi alerjiye doğru çekmesi lazım.
Hı hı.
İşte sesimizde değişiklik, boğazımızda bir gıcık hissi var, sürekli <clears throat> diye bir temizleme ihtiyacı var. Onda acaba bir reflü de olabilir mi? Buna da bakmak lazım. Çok da kişilerin o anlamda panik olmaması lazım. Ateşe mutlaka takip etmek lazım. Ateşi düzenli takip etmemiz şart.
Bir kere daha altını çizelim. Ben risk grubunda değilim, altmış yaş altındayım ama güvenmemek gerekiyor. Şu an belki bir örneği yok ama e, hani solunum yetmezliği ve o yaş grubuna, risk grubuna girmeyen yaş grubuna çok fazla var mı?
Hı hı. Yo, örneği var. Yani sonuçta tabii ki ne diyoruz? Şimdi burada binde iki ölüm oranları. Yani genç olup ölen çok insan var.
Tabii doğru.
Yani şimdi ama oran diğerine göre az diyoruz. Yani bu virüs gençleri hiç öldürmez.
Hı hı.
kırk yaş altı hiç ölmez değil. bin kişi de olursa iki kişiden bin gencin, yani kırk yaş altında olan bin bireyin iki kişinin, şu anki rakamlara göre söylüyorum, ölüm oranı var şu anda. O yüzden e, gençlerde daha fazla, şey yaşlarda daha fazla, gençlerde daha az. O yüzden hani bize hiçbir şey olmaz demeyelim <clears throat> ama pek çok insan da bunu atlatacak. Bu da bizim için sevindirici bir gelişme. Pek çok insan, belki ayaktan geçiren insanlar da olacak. Yani bu da var.
Evet. Belki mesela koronalı ama çok hafif geçiriyor, farkında değil, nezle gibi.
Öksürdü, ateşi oldu, hafifçe geçir. Bunlar, bunlar da olabilir, olabilir. Ama bu nezle değil. Bu grip değil. İşte bu yanlış bilgi. Yani bu farklı bir şey. Evet, bu da bir viral hastalık. Bu da bir viral hastalık.
Hı hı.
Evet, bu hastalığın tedavisinde de bir grip tedavisinde, influenza tedavisinde kullanılan ilaçlar etkili olabilir. Ama aynı şiddette yapmıyorlar enfeksiyonu. Tutunduğu yer. Çünkü bunun çok farklı bir özelliği var. Bu A C E iki üzerinden, A C E iki enzim üzerinden solunum e, hücrelerine, akciğerin dış çeperindeki solunum epitelindeki hücrelere çok etkili olarak geliyor. Yani oradan da solunum yetmezliği yapabiliyor.
Peki son bir soru soracağım hocam.
Hı.
Sonra e, ilave etmek istediğiniz bir şey var mı diyeceğim ve noktalayacağım.
Hı.
Vaktiniz çok kıymetli. Çok çok teşekkür ediyorum tekrar kıymetli vaktinizden ayırdığınız için bizi bilgilendirmek adına. Diyelim ki biz dışarıdayız. Bir şekilde yüzeyden aldım ben mikrobu, Allah göstermesin, ağzımdan, gözümden, burnumdan bir şekilde vücuduma girdi. Onun böyle atma süren var mı mesela? Bilmiyorum, farkında değilim ama belirli bir sıklıkta işte hani sümkürmek ya da yani girdiği an bitti mi artık?
Hı. Yok, bunlarla ilgili çalışma yok. Yok, yani bitti değil.
Kaç saatte entegre oluyor vücut?
Vücudun e, immün sisteminin ne cevap vereceği, işte dediğim gibi hafif de geçirebilirsiniz. Hani onu işte şöyle yaptık, öldürelim, öyle bir şey yok.
Ama girdiğinde vücudun reaksiyonları devreye giriyor artık.
Yok. Reaksiyonlar, evet, o dönemde o giriyor. E, ve son olarak da şunu söylüyorum.
Lütfen.
Bilim kurulunun açıklamalarını e, ve kurumların, Sağlık Bakanı açıklamalarını takip edelim ve kurallara uyma konusunda gayret gösterelim. Yani size izolasyon deniyorsa, çıkmayın deniyorsa çıkmamaya gayret gösterelim. Sosyal mesafeye uyalım deniyorsa bunlara gayret gösterelim. Hepimiz yardım edeceğiz. Bu salgını bizim toplumsal bilincimiz, kolektif bilincimiz yok edecek.
Gerçekten öyle. Ben de size teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli vaktinizden ayırdınız ve videoyu kapatırken de Aytuğ Hocam'ın e, özelinde başta Sağlık Bakanımız olmak üzere gecesine gündüzüne katarak şeffaf bir politika yürüten ve hani canla başla bu virüsle mücadele için çalışan tüm hekimlerimize teşekkür etmek istiyoruz. Dualarımız sizinle. İnşallah birlikte bugünleri de aşacağız.
İnşallah. Evet.
İnşallah büyük hasarlar vermeden bir başka bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.